Çanakkale turizminin lokomotifi şüphesiz kültür turizmidir.
Çanakkale'de yer alan Troia Tusan Hotel ve Grand Anzac Hotelleri sahibi Armağan Aydeğer, Çanakkale turizminin lokomotifini kültür turizminin oluşturduğunu söyledi. Armağan Aydeğer, turizm yazarı Halil Öncü'ye açıklamalarda bulundu. Sürdürülebilir turizm anlayışının en önemli yapı taşlarından bir tanesini kültür turizminin oluşturduğuna dikkat çeken Armağan Aydeğer, geceleme harcaması ve katma değerleri en yüksek turistin nitelikli kültür turistinden geçtiğini ifade etti.
Çanakkale turizmi aslına bakarsanız başlangıç itibariyle Troya ve Çelikler Abidesi'nin ve Assos'un aksları ile birlikte yükselmiştir ve daha sonraki süreçte tabii ki diğer turizm çeşitleriyle de tüm dünyada daha bilinir hale gelmiştir. Bugün Kültür ve Turizm Bakanlığımızın, Dünya Turizm Örgütü'nün ortak söylediği en önemli konuların başında sürdürülebilir turizm gelmektedir. Ve sürdürülebilir turizmin de en önemli yapı taşlarından bir tanesi şüphesiz kültür turizmidir. Çanakkale sahip olduğu antik değerler, kültürel değerler, somut olmayan kültürel miraslarımızla dünyaya çok önemli bir hazineyi sunmaktadır. Aynı zamanda yakın tarihle ilgili de çok sayıdaki başta tarihi Gelibolu Yarımada'mız bunun çok önemli bir açık hava müzesi örneğidir ve tüm dünyadan, başta ülkemizden ve diğer birçok farklı ülkeden de misafiri ağırlamaktadır. Troya biliyorsunuz dünyanın en fazla bilinen ikinci markası olarak ifade edilmektedir. Geçmiş kazı başkanlarından Korfmann tarafından. Ve bu çerçevede dünyanın 7 kıtasında bir bilinirliğe sahiptir. Bu çok büyük bir değer, çok büyük bir marka değeridir. Dolayısıyla dünyanın her noktasından bölgemize, özellikle Troya ve tabii ki daha geniş perspektifte baktığımızda da Troas bölgesi. Bunun içerisinde Assos, Alexandria Troas, Apollon Smintheion gibi birçok farklı antik değerin yer aldığı bir coğrafyadan bahsediyoruz. Kimi kaynaklar burada 3000'e yakın, kimisi yeryüzüne çıkarılmış, kimisi çıkarılmamış olan çok sayıda antik yerleşimden bahsediyor. Bu çerçevede baktığımızda hem geceleme harcaması en yüksek, hem katma değeri en yüksek turistin aslına bakarsanız nitelikli kültür turistinden geçtiğini hep birlikte çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada çünkü artık dünya kaynakları sınırlı, ülkemizin de kaynakları sınırlı. Bu çerçevede kaynaklarımızı çok fazla tüketen değil, aynı zamanda bu tüketimi gerçekleştirirken değer katan, değer veren bir turist kitlesine ihtiyacımız var. Bu noktada artık sayısal çoğunluklardan değil, daha çok nitelik artmasından bahsetmemiz burada sürdürülebilir bir turizm değeri olmamız açısından çok çok önemli. Bu hem bölgemiz açısından çok önemli, aynı zamanda ülkemiz için de çok kıymetli bir değer.